Başlayabilirsiniz. Başlayabilirsiniz.
Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa dönelim. Biraz geri.
Buyurun.
Sayın vatandaşlarımız, lütfen kulvar dışına çıkmayınız.
Yüzmeyi çok seviyordum. Doğduğumdan beri Antalya'da yaşıyorum. Daha önce de gördüğüm vakalardan dolayı bu yüzmeyi de sevdiğim için e, cankurtaranlık mesleğine başlamak istedim. Burada kuledeyiz, kulede oturuyoruz, denizi gözlüyoruz. Boğulan, boğulma tehlikesi geçiren insanlara müdahalede bulunuyoruz. Kıyı kesiminde yaralanan olursa onlara ilk yardımda bulunuyoruz. Evet, her an takipteyiz çünkü hiç belli olmuyor. Şakalaşmalar oluyor, boğulmalar falan. Ee, çocuklar özellikle kıyı boğulmaları dalgalardan. O yüzden her an gözümüz denizde. Öncelikle yüzme bilmiyorlarsa açılmamalarını öneririm. Çocuklar konusunda ailelerin çok sorumsuz olduğunu görüyorum burada. Kolluksuz ve simitsiz çocuklar yüzme bilmeden suya giriyorlar. Ee, bazen dalgalar çok sert ve yüksek olabiliyor. Bu da çocuklar açısından tehlikeli. Kolluksuz ve simitsiz çocuklarını denize bırakmasınlar ve olabildiğince gözetim altında tutsunlar. Kulvarları aşmasınlar. Kulvarları aştıkları zaman bizim oraya gidip gelme süremiz yani uzuyor ve Zaten dört altı dakika içerisinde beyin ölümü gerçekleşiyor. Bu kulvarlar da o süre için hani çekilmiştir. Bunu öneririm. En çok yakındığım konulardan birisi. Burada erkek vatandaşlar kadın can kurtaranları gördükleri zaman özellikle boğulma taklidi yapıp yanımıza gelip işte boğulsam kurtarabilecek misin? Ben gidiyorum geliyor musun gibi şeylerde, söylemlerde bulunuyorlar. Yani sohbet açma aynen. Nasıl can kurtaranlığa başladığın gibi başlıyor ilk önce. Daha sonra işte ben boğuluyorum geliyor musun? Denize giriyorlar, hatta boğulma taklidi yapıyorlar. Bu bence bir suçtur bana göre. Çünkü o sırada gerçek bir boğulma olsa hani o taklit yapan vatandaş buna engel olmuş olacak. Diğer kişinin hayatına mal olabilir. Tabii gerçekte zannedebilirim. Şimdi e, bu taklit de olsa benim gitmem gerekiyor. Çünkü ya değilse <laughs> böyle bir şey var. Buradan yani erkek vatandaşlarımıza da bunu yapmamalarını rica ediyorum özellikle.
Can kurtaran arkadaşlarımız vardı. Onların teşviğiyle çocukluğumdan beri yüzüyorum. Yüzmem iyi olduğu için e, hocamızla tanıştım ve eğitimleri tamamlayıp can kurtaran oldum. Burada genelde kulelerde ya da iki yüz metrelik alanda devriye atıyoruz. E, kulvarı aşmamalarını söylüyoruz vatandaşlara. E, herhangi bir sıkıntı olduğunda yüzüp çıkarıyoruz. üç dakika içinde gidip alıp gelmemiz gerekiyor. Onun için de vatandaşlardan her zaman kulvarın içerisinde olmalarını istiyoruz. Evet, benim başıma gelmedi, ben de duydum. Yani hoş değil çünkü gerçekten böyle şeyler olduğunda bu sefer bizde şaka ya da numara yapılıyor diye ciddiye almayız. Kulvarın içinde olmaları gerekiyor. Ee, can simidi gibi şişme şeylere çok güvenmemeleri gerekiyor. Genelde bu vakalar onlarla yüzenlerde meydana geliyor. Patlayabiliyor, güneşten deforme olabiliyor. Halk plajı burası. Ee, herkes buraya denize girmeye, e, dinlenmeye geliyor. Daha sakin olmalarını bekliyoruz.
Yani ortalama yedi buçuk kilometrelik bir alana bakıyoruz. otuz dört kulemiz mevcut. Yaklaşık e, kontenjanımız kırk sekiz elli bandında bir personel grubumuz var. iki yüz metre arayla birer kulemizi yerleştiriyoruz. Yaklaşık tüm alana hakim olmaya çalışıyoruz. Yani yedi tane şu an için e, kadın personelimiz var. E, kendilerinin de teknik ve donanımlarına göre kulelere yerleştiriyoruz. Bizimle beraber e, vatandaşlarımızın güvenliğini sağlıyorlar. Türkiye Su Sporları Federasyonu'nda ilk şartnameler iyi derecede yüzme bilmek, on sekiz yaşında doldurmuş olmak ve ilk, en az ilköğretim mezunu olduğunu belgelemektir. Bizim için saha performansı önemli. Yani iyi derecede yüzme bilmeyen bir insana birini nasıl kurtarması gerektiğini öğretemiyoruz. Çünkü yüzme bilmek başka bir meleke, teknik anlamda. Kendim aynı zamanda yüzme antrenörüyüm. Birini kurtarmak başka bir meleke, başka bir teknik, taktik, beceri istiyor. Ee, iyi derecede yüzdüğü zaman buradaki teknik, taktikle, beceriyle, eğitimle Kendini de yormadan, kazazedeyi de yormadan en hızlı, en verimli bir şekilde müdahaleyi yapıp almış olması gerekiyor bizim için. Öyle arkadaşlarımız var maalesef. <clears throat> Şöyle düşünüyorlar, ya kadın can kurtaran, işte ben ortalama doksan küsür kiloyum. Ben doksan kiloyum, işte kadın can kurtaran ufak, beni nasıl kurtaracak? Veya bazı erkek personellerimiz için konuşuyorlar, çok kilolu, beni nasıl kurtaracak? Yani yüz kilo bir insan suyun içinde on kiloya kadar düşüyor. Ee, suda da istediğiniz kadar kaslı, istediğiniz kadar iri veya işte yapılı olun, ufak olun fark etmez. Suda teknik konuşur. Ee, teknik iyiyse e, hiç kimsenin e, elimizden kurtulma ya da boğuşuyorsa bile elimizden kurtulma şansı yok. Onlara böyle şakalar yapmayın demek isterim. Çünkü bir bakarız, iki bakarız şakadır. Üçüncüye yani yalancı çoban hikayesine döner bizim işimiz.
Gerçek olsa bile.
Gerçekten e, şaka yapıyor bu adam deriz ve dönüp gideriz. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Çünkü aynı adam aynı şeyi iki kere yaparsa üçüncüye bakmayız.